Bir Salı Sohbetinden daha herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuzu Baldur's Gate biliyorsunuz üç Ağustos'ta yayınlandı. Baldur's Gate'in şerefine Larian stüdyolarının yaptı. Yine sekizinci nesil konsollara da gelmiş olan, aslında bilgisayar orijinli bir oyun olan Divinity Original Sin oyunlarından bahsedeceğim size. Birazcık da Larian'dan konuşacağız. Çünkü Baldur's Gate üçün çıkışına kadar gelen süreç içinde Larian stüdyolarının yaşadığı bir evrim var. Bir gelişim süreci var. Adamlar durduk yere Baldur's Gate'in isim haklarını alıp bu oyunu yapmadılar. Evet, videomuza geçmeden önce bakın görüyorsunuz bu sıcak havada terler içinde sizler için ben bu videoları hazırlarken sizler de umarım bizim bu döktüğümüz emekler karşılığında bizi desteklemek babında kanalımıza abone olmayı düşünüyorsunuzdur inşallah. Abone olun, beni mutlu edin. Videoları beğenin, bildirimleri açın. Yorumlarınızda da bu videolara katkıda bulunun arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Divinity Original Sin oyunlarını konuşacağız. iki bin on beş yılında bu oyunların Enhanced sürümleri konsollara geldi. Hem PlayStation dörde geldi hem de Xbox One konsollarına geldi. Daha sonra ilerleyen tarihlerde bu oyun Switch konsoluna da çıkartıldı. Aslında iki bin on dört yılında bu oyun bilgisayara çıkmıştı. Bir sene sonrasında geliştirilmiş sürümü, yani Enhanced sürümü geldi konsollara. Çok da güzel, harika bir oyun. üç defa bitirdim ben bunu. Bilgisayarda bir defa bitirdim. Döndüm bir defa PlayStation dörtte bitirdim. Yetmedi abi. Bir de Enhanced sürümün Türkçe yaması çıkmıştı. Fanlar tarafından yapılan. Onu da oynadım. Orijinal Sin'in, yani Enhanced sürüme dönüşmeden önceki halini zaten bilgisayarda Türkçe oynamıştım. Daha sonra işte bunun Enhanced sürümünü konsolda oynadık. Fanlar tabi yetiştirince bunun geliştirilmiş sürümünü bilgisayarda Türkçe olarak oyuncuların kullanımına sununca orada da oynadık. Çok da keyifli, güzel bir oyundu. Bu oyun Kickstarter kampanyasıyla başladı. Adamların böyle bir üç yüz dört yüz bin dolarlık, belki dört yüz elli bin dolarlık bir barajları vardı. dokuz yüz küsür bin dolar toplamışlardı. üç milyon dolar gibi bir para harcadılar şu oyunu yapmak için. Adamlar şu oyunu yapmak için vergi borçlarını falan ertelemişler. Eğer başarısız olsalardı firmanın batışıyla sonuçlanacak bir yola gireceklerdi. Gerçekten Swen Vincke bu stüdyonun C E O'su, kurucusu aynı zamanda. Bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurdular. Divinity serisiyle Divinity Original Sin'de tanışan arkadaşlar aslında bu serinin çok daha önceki oyunları da var. Bu oyun dördüncü oyun ama ilk üç oyunun da öncesini anlatıyor. Biz bu oyunda kaynak avcısıyız. Cyseal'de Rivellon'un bir kasabası. Rivellon diyarlarının diyelim. Cyseal kasabasında bir cinayeti araştırmak için oraya giden kaynak avcılarıyız. Enteresandır, ikinci oyunda da biz kaynak Büyücüleri oluyoruz. Çok enteresan. Tabi bu kaynak işi orada source olarak geçiyor. Türkçe'ye çevrildi, kaynak olarak çevirdiler. Biz de dilimiz öyle alışmış. O şekilde anlatıyoruz. Dediğim gibi Divinity Original Sin oyunu serinin dördüncü oyunu. Öncesinde üç tane daha oyun var. iki bin üçte çıkan ilk oyun Divine Divinity'ydi. Üçüncü oyun Divinity iki ama Beyond Divinity aslında serinin ikinci oyunu. Dördüncü oyunda bu üç oyunun öncesini anlatan Divinity Original Sin aslında oyunun adından da anlamamız lazım bunların öncesini anlattığını. Tüm bu güzel oyunları yapan firma bin dokuz yüz doksan yedi yılında Belçika'da Swen Vincke tarafından kuruldu. Swen Vincke hala stüdyonun C E O'su olarak görevine devam ediyor. Videonun da başında söylemiştik. Baldur's Gate üç, üç Ağustos iki bin yirmi üçte oyunculara sunuldu. Gerçi öncesinde Eylül iki bin yirmide başlayan bir Early Access vardı Baldur's Gate için. Baldur's Gate üçün bir kısmını oyuncular bu üç yıllık süre içinde defalarca oynadılar. Tutkuyla bu seriye bağlı olanlar. Baldur's Gate oyunları da zaten ayrı bir hikaye. Önceki haftada Baldur's Gate serisinin ilk oyunları için bir video yapmıştık. Kanalda isteyen arkadaşlar oradan Baldur's Gate videolarını da izleyebilirler. Swen Vincke çok nevi şahsına münhasır bir adam. Bu adam dediğim gibi doksan yediden beri bu firmanın başında C E O'su ama bu adam oyun yapım işinde mutfağın her tarafında rol alan bir adam. Swen Vincke gerçekten çok enteresan birisi. Zaten Larian satılır satılmaz Bloomberg'de bir röportajda Jason Schreier'a kesinlikle böyle bir satın alıma karşıyız dedi. Ama sonrasında da herhalde demiş ki çok iyi bir teklif gelirse neden olmasın. Hani gerçekten satılmak istiyorlarsa da çok iyi şartlar altında yüksek fiyatlara mı satılalım demek istemiş. Yoksa Swen Vincke takip edenler stüdyoyu gayet iyi bilirler. Trollün tekidir. Baldur's Gate'in oynadığım bu beş altı saatlik kısmında bu kadar fırsat bulabildik. Gerçekten yine burada da çok sayıda trollükler yapmış. Adamın ruhunda var trollük. Bu yüzden zaten ben bu adamı çok seviyorum. Baldur's Gate'de gerçekten çok güzel bir oyun. Oynamayan arkadaşlar Baldur's Gate üç ile birlikte C R P G yani bilgisayar rol yapma oyunları dünyasına adım atabilirler. Oyunun resmi Türkçe dil desteği de var arkadaşlar. Bu arada Divinity Original Sin'in de dediğim gibi Enhanced sürümünün bilgisayarda Türkçe yama desteği var. Hatta şöyle söyleyeyim, Enhanced sürümden önce çıkan Divinity Original Sin oyununda Türkçe desteği var. Enhanced sürümünde Türkçe dil desteği var. Her ikisinde oynayabilirsiniz. Dediğim gibi iki bin on beşte çıktı. iki bin on altıda konsollara geldi bu oyun. Biraz ertelemeli de olsa herhalde iki bin on yedi yılında ilk oyun Nintendo'nun Switch konsoluna da çıktı. Yani oturup siz bunu mobil olarak da oynayabiliyorsunuz. Gerçi Steam Deck, Asus R O G Ally, işte bu Çinlilerin de çıkarttığı el bilgisayarlar var. Konsol gibi elinizde. Çok harika, o cihazlarda da oynayabiliyorsunuz. Muazzam da güzel bir oyundur. üç defa bitirdim ama yani anlatılmaz, yaşamak lazım. Ve iki bin on yedi yılında da Divinity Original Sin iki çıktı. Bu oyunda kaynak avcısı değil, bizzat kaynak büyücüleriyiz biz. Ya gerçekten bu da enteresan.
Bu da çok sayıda trollük yapabileceğiniz, içinde bol sayıda sizi güldürecek, eğlendirecek. Aynı zamanda oynarken de bayağı strateji yapmanızı gerektirecek derinlikte bir bilgisayar rol yapma oyunu. Yani Baldur's Gate üçü oynadıktan sonra bu iki oyuna döner misiniz, dönmez misiniz? Oynama ihtiyacı doğar mı, doğmaz mı? Bunu bilemem. Büyük ihtimalle Baldur's Gate üçü beğenirseniz Divinity serilerinde oynamak isteyeceksiniz. Zaten sekizinci nesil konsollara çıktı ama bu günümüzdeki dokuzuncu nesil konsollarda da bu oyunlar rahatça oynanabiliyor. Fiyatlar da indirimlerde takip ederseniz gayet uygun seviyelere düşüyor. Bu oyunlar Steam'de zaten bedavaya satılıyordu bir dönem. Almadıysanız bilmiyorum bu son zamlardan sonra bunlar da zam aldılar mı almadılar mı? Bence indirimlerde takip etmenizde fayda var. Yani sonuç olarak bu C R P G'yi, bilgisayar rol yapma oyununu konsolda oynamışsınız, bilgisayarda oynamışsınız, hangi platformda oynadığınızın hiçbir önemi yok. Yani bu Nintendo'nun Switch'i de olabilir, Asus R O G Ally de olabilir, Steam Deck de olabilir, PlayStation veya Xbox. Yani nihayetinde değişen bir şey yok. Yeter ki şu güzel oyunları sizler de oynayın. Larian'ın işte iki bin on beşten günümüze bu geçen sekiz yıllık dönemde ortaya çıkartmış olduğu bu üç harika oyun var. Zaten Baldur's Gate üç çıkışından sonra hem bilgisayar dünyasında hem de konsol dünyasında gerçekten çok ses getirdi. Özellikle konsollardaki ön sipariş miktarları falan insanları çok şaşırttı. Steam'de de oynayan oyuncu sayıları, anlık oynayan oyuncu sayıları herkesi şoka sokmuş durumda. Metacritic <laughs> puanlarına falan bakıyorum. Abi çok az sayıda inceleme var. Böyle altı yedi tane inceleme yapmışlar. Puanlar çok yüksek. Oyuncular da bayağı yüksek puanlar vermişler. Hani onunla tanışacaksınız. Şu Divinity'leri de abi bir tarafta köşede cebinize koyun. Eğer bakın buradaki eğerin altını çiziyorum. Benim gibi grafikleri, işte oyun mekaniklerini falan kafaya takmıyorsanız zaten bu oyunlar eski oyunları biliyorsunuz. Bunlar temelinde sıra tabanlı. Gerçi siz aksiyona dalıyorsunuz. Arkada bilgisayar bunları sıra tabanlı zarlara atarak hesaplıyor, yapıyor her işi. Bu tarz oyunları oynayabiliyorsanız grafikleri de kafaya takmıyor ve İngilizceniz de biraz sağlam olacak. Çünkü eski Divinity'lerin dilleri birazcık ağır arkadaşlar. Hani hem Divinity hem Beyond Divinity hem de Divinity iki. Bu üç oyunun da dili gerçekten biraz ağır. Oyunlar biraz sizi zorlayabilir. Eğer dil konusunda bir sıkıntı yoksa bugün en ucuz bir laptopta dahi bu oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz, bu üç oyunu. Yalnız bu bir tavsiyeden öteye gitmez herhalde tahmin ediyorum sizin için. Artık size kalmış bir şey. Baldur's Gate'i seven arkadaşlar muhakkak ama muhakkak şu iki oyunu, Divinity Original Sin'i ve Divinity Original Sin ikiyi muhakkak oynasınlar. Çok güzel, çok kaliteli oyunlar. Bunlar zaten tepeden bakıyorsunuz. İzometrik bir bakış açısı var. Ben bu oyunları gerçekten çok beğenerek oynadım. Biraz sabırlı olursanız sizlerin de Seveceğini düşünüyorum. Beraber arkadaşınızla da oynama imkanı var. Gerçi orada da ufak bir sıkıntı var. Bu sıkıntı aynı Baldur's Gate serisinde devam ediyor. Sizin konuk olarak beraber co-op oynadığınız oyuncuda save'ler saklanıyor. Sizde saklanmıyor. Yani eğer kafaya takmayacaksanız, bu oyunu da arkadaşınızla bitirebileceğinize inanıyorsanız save'lerin kimin tarafında saklandığının bir önemi yok. Yani açacaksınız, oynayacaksınız. Yani elli beş altmış beş saat arası bir gameplay süresi var. Yani yan görevlere falan da kafayı takarsanız bir yüz saate rahatlıkla dayanırsınız arkadaşlar. Evet, bu hafta Divinity Original Sin oyunlarını, birazcık Larian'ı, azıcık da işte Swen Vincke'i konuştuk. Larian'la ilgili Wikipedia'da güzel doküman olarak hazırlamışlar. Bunu okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Larian hakkında biraz daha fazla bilgiye muhakkak sahip olursunuz. Ama okumanızı cidden şiddetle tavsiye ediyorum. Swen Vincke dediğim gibi nevi şahsına münhasır bir adam. Larian da aslında nevi şahsına münhasır stüdyo diyelim. Artık bir firma bunları alır mı almaz mı, bağımsız olarak yollarına devam ederler mi bilemem ama her ne olacaksa olsun, bu firma alınsa dahi bağımsız bir firma gibi çalışabileceği bir çatı altında gitsin isterim. Evet, videoyu buraya sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilir, videoları beğenebilir, bildirimleri açabilir, yorumlarınızla da bu videoları zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Baldur's Gate abi, Baldur's Gate bak, sakın es geçmeyin ha, oynayın. on numara oyundur. Terledik abi.